Bonjour à tous. Herkese merhaba. Evet, sizlerle bugün yine Melisa'nın maceralarına devam ediyoruz. Bugün Melisa artık Selin'e ulaşacak ve Selin'in aralarında bir konuşma geçecek. Biraz sonra onu dinlemeye başlayacağız. Başlamadan hemen önce şu anda eğitim başladı dediğim gibi çok sorulan bir soru olduğu için bunu tekrar yanıtlayayım. Dil okulumuz nokta com ana sayfada video içerisinde ben size içeriğin ne olduğunu anlatıyorum. Ee, ana sayfada yine aşağı doğru indiğinizde tüm detaylarını görebilirsiniz. En alttan da eğitime katılabilirsiniz. İndirim bayram sonuna kadar devam ediyor. Çok çok faydalı bir eğitim olacak. Şimdi, evet, hazır mısınız? Haydi başlıyoruz. Vous êtes prêts? Allez, c'est parti. Şimdi öncelikle bir diyalog dinleyeceğiz her zamanki gibi. Sonra üzerine konuşacağız. Dikkatlice dinleyin. Écoutez attentivement. Salut Melissa. Salut Céline, ça va? Ça va, ça va. Et toi? Ça roule. Qu'est-ce que tu fais dimanche? Tu veux sortir? Dimanche, oui, ça me va. D'accord, on se retrouve où? Tu veux aller au cinéma? Bien sûr. À dimanche. À dimanche. Evet. Şimdi birazcık böyle Zoom görüşmeleri gibi yaptım. Biliyorsunuz bu dönemde bol bol böyle e, uzaktan görüşüyoruz. Tabii e, şu anda e, sinemaya gitmek üzere buluşacaklar. Tabii biz birazcık daha evde kalmaya özen gösteriyoruz ama hayat normale döndüğü zaman bu cümleler çok işimize yarayacak. Şimdi ilk başta selamlaştıktan sonra salut kısmını biliyorsunuz arkadaşlarla kullanılıyor dedik. Salut'dan sonra nasıl başladık? Ça va, ça va ve ça roule şeklinde iki ifade duydunuz. Bakın burada ça va hani iyi gidiyor demekti. Bakın Türkçe'de iyi iyi diyoruz ya, aslında aynı mantık. Bu şekilde de bir ifade duyabilirsiniz. O yüzden aslında bazen konuşmalarda böyle ifadeler olabileceğini göstermek için bunu kullanmak istedim. Ça va, ça va. Ve diğer cevabımız neydi? Ça roule. Bakın roule fiilini görmüştük. Aslında yuvarlanmak anlamına geliyordu veya araba sürmek anlamında kullanmıştık değil mi? Burada ça roule dediğim zaman her şey yolunda, iyi gidiyor. İşte Türkçe'de ne diyoruz? Yuvarlanıp gidiyoruz. <laughs> Aslında birazcık o anlama geliyor diyebiliriz. Ça roule. Şimdi arkasından ne duyduk? Qu'est-ce que tu fais dimanche? Qu'est-ce que tu fais dimanche?
Öncelikle dimanche hangi gün? <laughs> Asıl sorumuz bu. Şimdi dimanche dediğim zaman hangi gün olduğunu anlamanız gerekiyor günler. Mutlaka günleri bilmemiz lazım. Günlük konuşmada tabii ki gerekli konularımızdan birisi. Dimanche pazar demek. Şimdi burada qu'est-ce que tu fais demek ise ne yapıyorsun? Yani pazar günü ne yapıyorsun diye soruyor. Belli ki bir buluşma teklifi olacak. Burada öğrendiğiniz konu aslında dışarı çıkmak için birisine nasıl bir teklifte bulunur bunu görüyoruz. Tabii ki bu sen olarak konuştuğumuz kişilerde. Peki eğer sizli konuşuyor olsaydık nasıl derdik? Qu'est-ce que vous faites dimanche derdik değil mi? Gerçi şöyle düşünelim. Qu'est-ce que vous faites derdik. Neden? Çünkü faire fiili vous kişisinde faites olarak çekimleniyor. Şimdi arkasından da ne, ne gördük? Tu veux sortir, tu veux sortir. Bakın tu veux sortir düz bir cümle değil mi? Sizlere soru sorma yöntemlerini öğretmişim. Aslında benim Fransızca'da en sevdiğim ve işinizi en kolaylaştıracak soru e, konulardan birisi. Düz cümle kurarak da soru sorabiliyorsunuz. Önemli olan soru şeklinde sesimiz soru sorarken nasıl sona doğru yükseliyorsa yine aynı şekilde burada sesimizi sona doğru yükseltmek. Tu veux sortir. Bakın biz zaten hani içinizden soru sorduğunuzu düşünerek <laughs> sorarsanız zaten bunu doğal olarak yapabileceksiniz. Yine bakın tu sen demek, veux istemek demek, tu'ya göre çekimlenmiş halini görüyorsunuz. Sortir ise dışarı çıkmak anlamına geliyor. Bu da en önemlilerinden birisi. Peki şimdi size sorum, yorumlarda bu sorunun cevabını bekliyorum. Bunu dışarı çıkmak ister misiniz diye soracak olsaydık nasıl sorardık? Bunu yorumlara bekliyorum. Bu arada bir önceki e, bir, önce, bir önceki günün cevabını doğru verenlere kalp attım. E, doğru cevap qui est veya c'est qui olacaktı. Tabii ki bu arada şunu da gördüm. C'est qui à l'appareil şeklinde soranlar da olmuş. Tabii ki onlar da doğru. C'est qui veya qui est benim bahsettiğim iki cevaptı. Şimdi devamında ne duyduk? Dimanche oui ça me va duyduk. Ça me va. Yani bakın burada ça'yı biliyoruz. Bu demekti. Va'yı görüyoruz ça va'daki aslında. Ça va, bakın araya bir me gelmiş. Me ise aslında bana uyar anlamını taşıyacak burada. Ee, ça me va. Bazen ça me va şeklinde de duyabilirsiniz. Yani burada demek ki kullanılan kalıplarımızdan biriymiş. Dedik ki yani pazar günü ne yapıyorsun? Dışarı çıkmak ister misin dedik. O da dedi ki evet pazar günü bana uyar dedi değil mi? Arkasından d'accord yani tamam ve ne sorduk? On se retrouve où? Bakın burada où üzerinde bir aksan görüyorsunuz. Nerede demek. Se retrouver ise size günün kelimelerini paylaşıyordum. Orada se retrouver e, buluşmak anlamına geliyordu. Bakın hemen cümle içerisinde de kullanıyorum. Şimdi burada on biz demekti. Yine bunu kişiler dersinde de öğrettim.
Biz nerede buluşuyoruz diyor. Bakın ou'yu en sona koymuşum. On se retrouve où? Ee, şimdi burada se retrouver e, fiilini on kişisine göre çekimlenmiş halini görüyorsunuz. Sonuna hiçbir ek kullanılmıyor. Ama nous ile deseydik nasıl yapardık? Nous nous retrouvons où? Bakın burada se retrouver verbe pronominal oluyor. Yani bizim işteş fiil dediğimiz fiiller. E, bunu gramer dersinde çok daha detaylı anlatıyorum şu an sitedekinde ama burada da bahsedelim. Verbe pronominal dediklerimiz bizim işteş fiiller. Kişinin hem kendisini etkiliyor hem de kişi olaydan kendisi etkileniyor. Yani aslında bunu en çok siz nerede öğrendiniz? Sapole'de öğrendiniz. Kişilere göre değişiyordu. Burada da ona kısaca bir değinmiş olalım. Burada on kişisinde se olarak kalıyor. Nous nous retrouvons où da diyebilirdik. Nerede buluşuyoruz demek için. Ama bakın on genellikle günlük konuşmada nasıl kullanılıyor? Biz demek için on çok rahat kullanılıyor. Hatta en çok on kullanılıyor diyebiliriz. Peki arkasından dedi ki hani nerede buluşalım dedi. O da dedi ki sinemaya gitmek ister misin? Nasıl dedi peki bunu? Tu veux aller au cinéma? Tu veux aller au cinéma? Sinemaya gitmek ister misin? Burada mesela tiyatroya gitmek ister misin deseydi nasıl diyecekti? Tu veux aller au théâtre? Değil mi? Bu şekilde örneklerimizi artırabiliriz. Siz de zaten aslında bunlar sizin konuşmanıza da yardımcı olması gereken diyaloglar. Ne demek istiyorum? Bakın size ben bir örnek öğrettiğim zaman onunla kurabileceğiniz tüm cümle çeşitlerini aklınızdan kurmaya çalışın. Şimdi size biraz önce bir soru sordum değil mi? Dışarı çık- dışarı çıkmak ister misiniz şeklinde yapalım dedim. Şimdi bunu yorumlara cevap olarak yazmadan önce aklınızdan direkt bir söylemeye çalışın. Sözlü olarak. Ben zaten cevabı biliyorum de. İnsan yazmaya çalıştığı zaman direkt konuşmaya yönelmiyor. Ama mesela direkt hani dışarı çıkmak ister misiniz deyin. Sonra cevap verin. Hayır, dışarı çıkmak istemem. Deyin ki evet dışarı çıkmak isterim. Veya mesela ben şimdi sinemaya gitmek ister misin öğrettim. Siz bunu sinemaya gitmek ister misiniz deyin. Dışınızdan sesli olarak, bu da size verebileceğim en güzel tavsiyelerden birisi. Bunun altını çizeyim. Ee, arkasından ne dedik? À dimanche. Evet, bu A'yı öğrendik artık. Bir gün görüşeceğimiz zaman mesela à demain deyince yarın görüşürüz anlamına geliyor. À dimanche deyince ne olacak? Pazar günü görüşürüz demek. Diğer günlerimizi de aynı şekilde yapabiliyoruz. Evet, bu şekilde biraz böyle detaylı bir ders oldu. Dediğim gibi tu veux sortir, dışarı çıkmak ister misin demekti. Siz dışarı çıkmak ister misiniz? Nasıl deriz? Bunu cevapları bekliyorum. Doğru olan kişiye yorum da atabilirim, kalp de atabilirim. E, zaten o şekilde anlarsınız. Bir sonraki dersimizde de yine buna değinmeye çalışacağım. Dediğim gibi Melisa'nın maceraları size her salı günü gelecek. E, cumartesi günleri de böyle size ek bazen gramer dersleri anlatacağım. Bazen kelime derslerimiz olacak. Bir de bugün Instagram'dan, yani e, Instagram adresini tekrar hatırlatayım. Dil nokta okulumuz. E, Dil Okulumuz adresinden e, güzel bir haber de verdim. Dedim ki siz Dedim ki bu şu anda eğitimi size hazırladığım eğitim neden çok önemli? Neden elinizin altında bulunması gereken bir kaynak? Çünkü e, bu tüm zaman, bu zamanları siz her daim kullanacaksınız. Lütfen bunu unutmayın. Her cümlede, kurduğumuz her cümlede her fiili çekimlememiz gerekecek. O yüzden aslında ilk eğitim ben bunu çıkarmak istedim. Ama dedim ki Instagram'dan bir duyuru yaptım. Öyle bir kelime eğitimi gelecek ki gerçekten inanılmaz bir faydalı olacak. Şimdi bu cümleleri güzelce öğrenelim. Zamanlar kişilere göre nasıl çekimleniyormuş öğrenelim. Ben sizlere bunları kullanabileceğiniz çok ama çok fazla kelime öğreteceğim. Çok kısa süre içerisinde. <laughs> Evet, güzel haberi de verdiğime göre e, sizleri sitedeki eğitime bekliyorum. Artık soru cevap bölümümüz aç, açıldı. Oradan bana derslerin altında anlamadığınız soruları da sorabileceksiniz. Ben veya ekip arkadaşlarım hemen yardımcı olmaya çalışacağız. Aslında birazcık da böylelikle özel ders gibi olacak. Ama tabii burada pek çok kitabınız da olacak. O yüzden özel dersten çok daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere. A bientôt.